İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugünkü dersimizi Jonathan Swift'e başta olmak üzere bir iki tane daha e, değerli insana ithafen hazırlıyoruz. Bazı arkadaşlar Jonathan Swift deyince vakıf olduklarını düşünüyorum. Çok bilindik bir eseri var. Bakalım bizim Muhammed, Jonathan Swift sana bir şey izah ediyor mu Muhammed?
Vallahi yakın geliyor ama bin sekiz yüzlerde yaşamış bir kişilik olarak gibi yakından geliyor.
Ee, şimdi arka bin altı yüz altmış yedi tarihiyle yazıyoruz ya.
İşte daha önceymiş. Daha önceymiş, böyle hayal meyal bir şeyler diyor.
Şimdi arkadaşlar bu değerli insanın, e, hocam sen fizikçisin, bugün bize ne anlatacaksın? Edebiyat mı okuyacaksın? Bugün tabii fizik anlatacağız.
İyi de yaşamış.
Astrofizik, astrofizik anlatacağız. Ee, evet, o benim de dikkatimi çekti. Kendi zamanı için oldukça e, yetmiş küsürlü yaşlara kadar uzun ömürlü.
Evet. Mozart zaten kaç yaşında öldü ki?
O dönem insanları kısa. Hani aşı yok, bir şey yok.
Yani
Şimdi birkaç tane e, ben internetten sözlerinden sizin için seçtim. Önce birkaç tane okuyalım. Halk bilimin uzlaşma bilmez bir düşmanıdır. Her zaman arkadaşlar. Ama bu günlük hayatta şöyle yansıyor. Din bilimin düşmanı zannediyorlar. Halbuki din adamları da bu avam sürüsünü yönetmeleri ve yönlendirmeleri gerekiyor. Halk onlara da baskı yapıyor. Yani bir caminin imamında, papazı da bunaltıyorlar. E, çünkü bir şey izah edemiyorsun kendilerine. Devam edelim. Başka ne var? Birkaç tane sizin için seçtim. Hayal gücü yüksek olan insanlar sıradan insanların göremediklerini görürler. Ben size bu derslerin başında ne söylüyorum? Arkadaşlar hayal kurmaktan, teori, tezler ortaya atmaktan, postulalar önermekten çekinmeyin. Aha millet bize güler, dalga geçer, rezil oluruz. Hiç sallamayın onları, yolunuza bakın. Bu postulalardan birisi tutacak. Tuttuğu zaman da köşe. Doğanın hiç bak, kimisi evrime göre doğa der, kimisi tanrı der. Doğanın hiçbir şeyi boş yere yapmadığını, Öklit'in kanıtları kadar açık olduğunu düşünüyorum. Ki Öklit uzayı biliyorsunuz, matematiksel tanımlamaları. Başka, dünyaya gerçek bir dahi geldiğinde, çok büyük insanlar geldiğini, onu şu işaretten tanırsınız. Onun gerçek dahi olup olmadığını. Nereden tanıyormuşuz? Bütün ahmaklar ona karşıdır. Sonra bir söz daha koyalım. Başıboş bir akıl yürütme, daha önceki sağlıklı akıl yürütmelerin ağırlığını azaltır. Yani hayal kurmak, postulalar önermek sizin ruh sağlığınızı, psikolojinizi düzeltir.
kendinizi geliştirmek.
Jonathan Swift, e, bugünkü dersimiz arkadaşlar nötron yıldızları. Ya hocam bu kadar edebiyat gazelden sonra nötron ne alakası var? Arkadaşlar şu şey neydi Muhammed?
Neredeyiz bakalım, bizim asıl istediğimiz şu. Doğanın hiç ister doğa de ister Tanrı de. Bu ikisi nötron yıldızları adı üzerinde neyden geliyor Muhammed? Nötrondan geliyor.
Nötrondan.
Yani biz e, ister atom içindeki nötronu düşün, istersen uzaydaki güneşten çok çok büyük nötron yıldızlarını düşün. İkisinin de e, imalatçısı, yapımcısı kim? İster Tanrı de, ister doğa de. Sonuçta ikisi de bir elden çıkmış oluyor, doğru mu?
Evet.
Yani ne diyorlar uzmanlar, bir ressamı, bir tablo bulduklarında ne diyorlar? Bu tablo bu gerçekten bu ressamın mıdır? Nasıl inceliyorlar? Yorumlar yap, işte fırça darbeleri, işte atıyorum şu ressamı gösteriyor. Şimdi makro dünyayı da mikro dünyayı da yapan aynı el.
Ama kurallar biraz farklı.
Şimdi Jonathan Swift'in çok güzel hayal gücü var. Ee, Jonathan Swift, e, Gulliver'in maceraları. Hani Gulliver romanında e, bir devler ülkesinde, değil mi, dev oluyor.
Evet, evet.
Sonra bir cüce oluyor. Bakın makro dünyaya çıkacağız. Bu dersimizde nötron yıldızları ile ilgili kozmik derslerimiz olacak. Atom altına ineceğiz. E, iki veya üç video sürebilir. Daha da uzun sürebilir. Sizin dönüşleriniz bize katkılar sağlayacak. Biz eksik söylediklerimizi, yanlış söylediklerimizi bir sonraki videoda düzelteceğiz. Jonathan Swift'i bu yüzden Gulliver'in maceralarını yazarken arkadaşlar bu kadar düşünebilen bir üstün beyin olması lazım. Tabi dersimizle ilgili ikinci kişiye geçelim Jonathan Swift'ten sonra. Arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş üç arası Dünya Satranç Şampiyonu kimdi Muhammed, hatırlıyor musun? bin dokuz yüz yetmiş ve yetmiş üç yılları arası Dünya Satranç Şampiyonu Amerikalıların haşin çocuğu Bobby Fischer. Bobby Fischer'ın müthiş bir sözü var. Diyorlar ki sen, insanlar Bobby Fischer'a diyorlar ki satranç dahisi. Bobby Fischer'a satranç dahisi diye sıfatlıyorlar. Fischer diyor ki ben satranç dahisi değilim. Ben satranç oynamayı tercih etmiş bir dahiyim. Şimdi arkadaşlar bir dahi bulunduğu ortamda bazen karşınıza bir general olarak çıkar. George Washington gibi, Mustafa Kemal gibi. Bazen edebiyat dünyasında karşımıza çıkar. O deha mutlaka o yıldızlar gibi kendi özelliklerini gösterir.
Ama demagog olarak genelde ortaya çıkmaz.
Değil mi?
Bilmiyorum, sen benden daha iyi bilirsin. Şimdi Muhammed, nötron ve nötron yıldızları inceleyeceksek tabii olay neyde bitiyor? Nötronda bitiyor. Dolayısıyla elimizde bugün seninle bir bazı postulaları atacağız ortaya. Bizim de kendimize ait bir atom modelimiz olacak. Şimdi öncelikle atomun merkezinde neyi var biliyoruz Muhammed biz?
Çekirdeği.
Çekirdeği var. Doğru mu?
Evet.
Bir de bunun etrafında nesi var?
Katmanları.
Evet. Bu katmanlar,
Elektron taşır.
evet. Elektronlar bu katmanlarda, değil mi? Şöyle bir iki tane elektron sallayalım. Zaten birinci katman iki tane mi alıyordu?
Sanki daha önceden ezberlemiş gibi. Evet, iki tane. iki, sekiz, sekiz, on altı, otuz iki, otuz iki.
Şöyle. Soy gazlara götürdü.
Pardon, on altı, on altı, otuz iki, otuz iki.
Şöyle yapalım. iki, sekiz, sekiz, on sekiz.
İ- Evet, iki, sekiz, sekiz, on sekiz.
otuz altı. Şimdi o kimyaya girmeden şöyle yapalım. Arkadaşların edebiyat kökenli geldiğini düşüneceğiz. Herkese dersi sevdireceğiz. Dolayısıyla matematiğe, fiziği boğdurmadan kozmik olaylara da onları yönlendirmeye çalışacağız. Çekirdekte hangi tip maddeler vardı Muhammed?
Protonlar ve nötronlar.
Protonlar ve nötronlar vardı. Bu da bizim helyum atomumuz oldu mu? iki iki. Şimdi arkadaşlar atom modelimiz bu. Tabi Heisenberg belirsizlik ilkesini de unutmayalım. Elektrona müdahale edemiyoruz arkadaşlar. O kadar küçük ve o kadar hızlı ki onu ölçmek istediğimizde sisteme biz de girmiş oluyoruz. Ya bunu şöyle düşünün. Sen diyelim ki iddia oynayacaksın. At yarışı oynayanlar da çok duyarsınız. Futbolda, iddiada, ne bileyim sayısalda. Ya işte ben de onu düşünmüştüm. Vay be, ben ona, ben o ata oynasaydım bak
Şerefsizim aklıma gelmişti diyorlar.
Ganyan'da beş verdi diyor. Ama sisteme o girdiği zaman artık o ganyan beş vermeyecek. Borsada mesela bir kağıt var. Diyor işte ben o kağıdı alacaktım. Ben o kağıda işte yüz bin lira yatırsaydım bak şimdi benim iki yüzüm olacaktı. Halbuki sisteme kendisi girdiğinde o yüz bin iki yüz bin asla olmayacak. Sisteme onun girdiğini görüyorlar zaten. Sistem kendini ona göre e, artık yani şu bir de örnek daha vereyim. Aslanlar belgeseli çektiğinde belgesel çekenler, kameralar, kamera ekipleri ister istemez aslanların güncel, güncel hayatına giriyor. Dolayısıyla ne kadar doğayı çektiğini iddia edersen et, gerçek bir doğa çekimi yapamıyorsun. Şimdi Heisenberg belirsizlik ilkesini de bu mantıkla yürütebilirsin. Elektronun konumunu tespit etmeye çalıştığında momentinde yani hızında problem yaşıyorsun. Hızını tam ölçmek istediğinde konumunu saptayamıyorsun. Dolayısıyla belirsizlik ilkesi bizi kasıtlıyor.
Tam bir belirsizlik yani, değil mi?
Yalnız bizim postulalarımızda Muhammed, bizim neydi bilinen? E, atomun arkadaşlar. Tabii biz böyle çiziyoruz ama şöyle düşün Muhammed.
Şu bir atomsa, bak şu bir atomsa, atomun çekirdeği ise, özür dilerim. Bu atomun çekirdeği ise elektronlar bunun etrafında ne kadar metre mesafede dönüyor?
Çok yani. Ona göre çok.
Diyelim ki bu san, e, bu, bu vaziyette ise yaklaşık on on beş metre uzaktan dönüyor.
Bir örnek verebilir miyim?
Evet.
Eğer e, futbol sahasının ortasında bir bilye olsaydı ona çekirdek deseydik, e, türbinlerin olduğu yerdeki toz taneleri de elektron olurdu.
Evet. Evet. Tamam. Onunla ilgili deyime gireceğiz zaten. Şimdi biz şekli böyle çizdik. Yoksa bu çekirdek bu kadar böyle değil. Çekirdek çok küçük, elektronlar çok uzakta. Tabii bizim öyle bir tahtamız, elli yüz metrelik bir tahtamız yok. Şimdi ne diyoruz arkadaşlar? O zaman e, tabii ki e, Jonathan Swift'ten, Bobby Fischer'dan sonra nötron dediğimizde ismini almamız gereken e, kim? İlk atom modelinde nötrondan varlığından bahseden Rutherford değil mi? Değil mi?
Üzümlü kek.
Rutherford atom modeli. Rutherford nötronun varlığını öngörmüş. Bak, nötronu bulmamış. Nötronun varlığından ilk bahseden kişi. Peki nötronun varlığından ilk bahseden Rutherford ama deneylerde bunu bize o farklı.
Pardon, üzümlü kek değil.
Ee, bin dokuz yüz otuz iki ve otuz beşte Sir James Chadwick, iki kişiler zaten, bir de bir arkadaş daha var.
Chadwick.
Nobel alıyorlar.
Çok önemli çalışmalara imza atıyorlar onlar.
Deneylerde nötronu keşfediyorlar. Şimdi Muhammed, bizim atom modelimizde şöyle olacak. E, diyor ki Rutherford atom modelinde <clears throat> Rutherford e, bir deney yapıyor. Nasıl bir deney yapıyor? İncecik bir altın plakası alıyor. Altın plaka levha. İncecik. Hani bizim alüminyum folyolar var ya.
Evet.
Onlardan daha da ince. Neden altın kullanıyor? Çünkü altın zaten işlenebilen.
Böyle Nusret'te etin üstüne kaplıyorlardı, ondan mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Altın zaten kuyumculukta kullanıldığı için işlenebiliyor. Plaka haline getir.
Evet.
Ve bunu bombardımana tutuyorlar.
Elektron bombardımanı.
Altın, bravo. Bunu bombardımana tuttuklarında elektronların büyük çoğunluğunun karşıya geçtiği tespit ediliyor. O zaman diyorlar ki bu levha, madde, atomlardan oluşan bu madde içinin büyük çoğunluğu boşluktur diyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi biraz daha gerçekçi olsun diye şurayı ben hemen değiş siliyorum. Biraz daha gerçekçi yapalım. Rutherford atom modeli ile ilgili. Şu benim çekirdeğim olsun Muhammed, tamam. Şunlar da onun etrafında dönen elektron kabı, birinci kabuk olsun böyle. Bakın çekirdek bu kadar dolu. Şurası nedir?
Boşluk.
Boşluk. Atomun büyük çoğunluğunun boşluk olduğu söyleniyor. E zaten hocam biz bunu derslerden biliyoruz. Bizim postulalarımızda nedir? Biz şunu da söylüyoruz. O zaman üç, bizim kendi önermelerimizi getirelim buraya.
Biz kendi önermelerimizi koyacağız. Tabii bizim bir yüksek hızlandırıcımız yok. Yani devletlerin gücünün zor yettiği yerde biz ne kadar yapabiliriz? Birincisi biz de diyoruz ki bir, birinci bu. Çekirdeğin de büyük, e, çok büyük hacmi boşluktur. Tamam. Bizim postulamız bu. Bunlar atomun burasının boşluk olduğunu söyler. Bir çekirdeğin de ne kadar berk gibi olursa olsun çoğunluğunun boşluk olduğunu söylüyoruz. İkinci postulamız nedir Muhammed bizim? Nötron ve proton. Bunlar da boşluk içerir. Bunlar bizim görüşlerimiz, bizim teorilerimiz. Biz yaptık oldu. Evet arkadaşlar, bizim kendi görüşlerimiz bu. Bunlar üzerine bazı akıl yürütmeler yapacağız. Tabii bu bir müfredatta olmayan bir ders. Gerçek verilerden yola çıkarak bunları yapacağız. Şimdi Muhammed tekrardan ben siliyorum. Şimdi atomda kaç tane parçacık vardı Muhammed?
Üç.
Üç tane parçacık. Doğru mu?
Evet.
Bu parçacıkların en büyüğü kimdi?
Proton ve nötron.
En büyüğü nötron.
Nötron.
Şimdi nötronun kütlesi, M nötronun kütlesi büyüktür M protondan.
Proton.
Doğru mu?
O da çok çok büyüktür.
O da büyüktür. Bunlar da büyüktür. Kimden? Elektronun kütlesinden. Bunlar on üzeri eksi yirmi yedi boyutunda. Bu ise on üzeri eksi otuz bir boyutunda.
Çok fark var.
Tabii. E, hatta şöyledir. E, tam rakam bin sekiz yüz mü? Şöyle yapalım. Hemen arkadaşların aklında kalsın diye.
Kat olarak mı söylüyorsun?
Evet, küt. Şimdi orada biraz enerjinin kütleye dönüşme aralarında bağ var. Şimdi şuraya şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir terazi yapıp arkadaşlara izah edelim. Bu terazimizde bir kefesine bir tane proton koyuyorum Muhammed. Bir tane proton.
Evet.
Ya artık. Buraya onu dengelemek için ne koymam lazım? Elektronlar. Bir sürü elektron koyuyorum. Bunlar elektron, tamam mı? Bunlar elektron. Ne kadar elektron bir proton dengeler? Rakam aklımda bin yedi yüz seksen falan hatırlıyorum ama yaklaşık bin sekiz yüz. Bir tane protonun kütlesi yaklaşık eşittir bin sekiz yüz tane elektronun kütlesine eşittir. Yani iki bin civarı elektron bir tane protonu denkliyor. Şimdi protonla nötron arasında kütle hemen hemen eşit ama nötronun bir miktar fazla. Şimdi şöyle bir şey daha var. Yine bizim üçüncü postulamız olacak Muhammed. Kimin kütlesi büyük Muhammed?
Nötron ve proton.
Nötronun.
Biz diyoruz ki nötronun kütlesi büyük. Peki kimin hacmi büyük? Yani kütlesi büyük olan, kütlesi büyük olanın efendime söyleyeyim ee, hacmi de büyük müdür?
Proton.
Hemen yoğunluk formülümüzü hatırlayalım. Yoğunluk eşittir. Kimin için? Nötron için. M nötronun kütlesi ve nötronun hacmine oranı. Bu nötronun yoğunluğu, bu da protonun yoğunluğu. Ee, protonun kütlesi, protonun hacmine oranı. Bu ifadeyi de biz bu ifade içinde bir postula kullanacağız. Nötronun kütlesi, nötronun kütlesi protondan büyük. Tamam mıyız?
Tamam.
Ne beklenir? Nötronun hacmi de protonun hacminden büyük. Biz diyoruz ki bizim üçüncü postulamız şu. Bizim bu üçüncü görüşümüz, biz bir tez ortaya atıyoruz. Nötronun hacmi, nötronun hacmi küçüktür protonun hacminden. Yani içi biraz hani balon gibi düşün. İçi hava dolu bir balon. Tamam, nötronun kütlesi büyük. Bak, nötronun kütlesi büyük ama hacmi küçük dedik. Bununla ilgili bir tezimiz var. O sebepten dolayı söyledik. Şimdi üçüncü postulamızı da arkadaşlarla paylaştıktan sonra Muhammed bu videoyu herhalde giriş bölümünü yaptıktan sonra bir konu daha söyleyip kapatacağım. Muhammed kaç dakikamız oldu?
on yedi.
on yedi, tamam. Bak, kapatma süresi. Sence Muhammed bunlardan hangisi önce keşfedilmiştir? Hangisi sonra keşfedilmiştir?
En önce proton.
Neden öyle bir şey söylüyorsun?
Yani çünkü parçacıklardan büyük. Yani.
Proton mu büyük?
Evet.
Nötron daha büyük.
Yani şöyle söyleyeyim. Proton daha keşfedilmeye eğilimli. Yani nötronun sonraki
Tamam, o cümleni unutma. Peki bir sınıfa öğretmen ilk defa girdiğinde, kendi okuduğun sınıfları düşün. Öğretmen bir sınıfa ilk defa girdiğinde ilk önce hangi tip öğrencileri tanır?
önce çok kötüleri tanır, sonra çok iyileri.
Yaramaz hareketleri. İlk insanlar önce kimi fark etmişlerdir? Hareketli olan, yerinde duramayan elektronu keşfettiler.
Peki çekirdek?
Dur, dur. Şimdi sınıfa girdiğinde sen neyi ki önce elektron keşfedildi. T elektron. Bu dediğim öncelik sonralık e, keşif zamanı milata göre alırsak herhalde küçüktür demek lazım. Önce bu keşfedildi. Sonra
Ha, yani çekirdeğin içindekiler sonra keşfedildi.
Şu mantığı da yürütebiliyorsun. Şu mantığı da cevizi de yürütebiliyorsun. Ceviz ve cevizin iç, cevizin kabuğu ve içi. Yani cevizi keşfetmek isteyen önce kabuğunu kırması lazım değil mi?
Evet.
Dolayısıyla kabukta bulunan elektron bu mantığı. Ama elektron o kadar küçük ki. Küçük olmasına rağmen etkisini saçımıza sürdüğümüz taraktan falan hissedebiliyoruz. Çok hareketli. Hemen dikkat çekiyor. Bak dağları düşün. Dağda bir tane şey olsun. Büyük bir kaya olsun. Biz uzaktan baktığımızda onu göremiyoruz.
Granit.
Ama küçük bir ceylan, kayaya göre çok çok küçük bir ceylan hareket ettiğinde onu algılıyoruz. Neden? Hareket ediyor. Hareketli olması ve yapının dışında bulması dolayısıyla kim keşfedildi? Elektron.
Elektron.
Daha sonra proton.
Proton.
Çünkü yükü var. Etkisini hissediyorsun. Daha sonra arkadaşlar kim keşfedilmiş daha sonra? Proton. En son bulunan kim?
Nötron.
Bak her ne kadar büyük olsa dahi en son bulunan kimmiş? Nötronmuş.
Çünkü yüksüz değil mi?
Arkadaşlar nötron yıldızları isimli dersimizin e, birinci videosunu bitirmiş bulunuyoruz. Daha sonraki videolarımızda detaylarına gireceğiz. Herkese iyi günler.